Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ee, bugün sizinle birlikte P K X D'deki farklı oyunlara gireceğiz. O zaman hızlıca videomuza başlamak istiyorum. Ee, evet yani bugün P K X D'deki değişik değişik oyunlara gireceğiz. Hiç bilmediğim. O zaman videomuza geçelim. Evet, şimdi hemen ben bir tane oyuna girmiştim. Şimdi çıkıyorum oyunumdan ve diğer oyunlarımıza geçiyoruz. Hemen ve tamamdır. Burada ödülüm gelmiş, hemen alayım. Şimdi geldi. Şöyle tamamdır. Şimdi ben oyunlara gire, girelim. Şimdi her oyuna girsek, ben de şu cam kırmacaya girdim. Ee, neye girebiliriz? Oyunlar diyelim. Hemen ee, açılmasını bekleyelim. E, niye açılmıyor? Heh. Ha, oyunlar. Burada Router Parkur iki falan var. Ee, Game Parkur Parkur sıfır falan var. Merak ettim acaba Parkur Game demiş. Ben hemen bu oyuna girmek istiyorum. Hiç oynamadım. E, yeni de çıkmış olabilir. Ben de bilmiyorum. Ama girmiyor şu an. Hata oldu bir tane. Dur. Ha, giriyor giriyor tamam. Evet, şu an açılıyor ve aç ve ve açılıyor ve ve açıldı. E, bu böyle parkur giriş şekli çok güzel yapmışlar. Burada niye bunlardan var? Yavaşlatıcı var burada. Şu ağaçta bir şey var. Dokunmak istiyorum. Ha, robot robot tamam. Burada sağlıkla ilgili bir şeyler var. O zaman bu süreli değil mi? Kesin süreli. Aa bak süreli. Süren başladı. Şimdi buradan hemen bu parkur oyunu. Ben parkur oyunu sevdiğim için parkur oyununa girdim. Abi bu nasıl parkur oyunu? Parkur mu olur denizde? Neyse. Hemen şöyle yüzüyoruz güzelce. Şöyle checkpoint'imizi alalım. Ve tamamdır. Şimdi böyle mantarların, mantarların üstünden atlayalım. Hoppa. Buraya bir kapı var. Allah'ım. Zombiye döndüm, şakaydı. Ya arkadaşlar şu tipime bakın. Zombiye döndürdü buradaki kapı beni. Neyse. Arkadaşlar ya şu tipime bakın. Zombiye döndüm ya. Niye tıkladım oraya?
Ah, koş koş koş. Allah, öldüm öldüm öldüm. Dur. Evet, şu an duruyoruz ve ve yaşasın. Geçtik geçtik. Şuradan hemen devam edelim. Hemen şu zıp zıplarımızın üstünden atladık. Şimdi böyle bir şey var hemen. Bu kapının açılmasını bekleyeceğiz. Sonra evet. Ee, çok güzel yandım yani. Heh. Şimdi bunların üst... Ya! Nasıl bir şey bu? Sonra... Aa, nasıl bir şey? Şaka gibi. Şöyle, şöyle, şöyle. Çok iyi. Burayı da hemen geçtik. Hemen. Oo, bura çok zor. Yo, zor değil ki. Yap. Ya, ya zormuş, zormuş. Evet, burada takılı kalmış olabilirim. Allah'ım. Yardım et. Niye bu oyuna girdim? Çok kötü, kötü, kötü. Ay, çok güzel oyun da. Çok zor. Zor değil aslında. Ben her gün parkur oyununa giriyorum. Video çekmiyorum. Ta da ta. Hemen şuraya atlayalım ve koşalım. Bu çok kolay şu an bu parkur. Aa, müthiş oraya. Müthiş, müthiş. Tasmir, dur, bit. Şöyle çikolata bunlar ne? Halı mı bunlar? Unuttum. İmdat, imdat, imdat. Allah'ım, Allah'ım. Hoppala, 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 hoppala ve bir tane daha hoppala ve bitirdik. Kaç sürede bitirmişim? sıfır iki elli üç, sıfır yirmi. Evet, bu sürede bitirmişim. Ama bu, bu çok kısa oldu. Bence bu oyunun devamı gelmeli. Şimdi sıradaki oyunumuza geçelim. Hemen bu oyunumuzdan çıkıyoruz. Ve sıradaki oyunumuza geçiyoruz. Evet. Şu an oyunumuzdan çıktık. Şimdi sıradaki oyuna geçeceğiz. Evet, şimdi sıradaki oyuna geçiyoruz. Evet, evet, evet. Sıradaki oyun. Sıradaki oyun ne olabilir? Help. Hapishaneden kaçış var. Sonra bunlar var. Ben bu oyunu oynamak istiyorum. Adını okuyamadım. Umarım görmüşsünüzdür. Ya da adını okuyabilmişsinizdir. Şimdi oyunumuz... Ee, evet, oyunumuz açıldı. Heh. Şimdi Şöyle kıyafet aldık. Yakışıklı kıyafete bak. Ya da bunu mu alsam? Bak iğrenç oldu bu, bunu. Ve kıyafet aldık gördüğünüz gibi. Şimdi buradan da evet. Ee, evet. <laughs> Ne yapacağız şimdi? Bu hapishaneden kaçmaya mı çalışacağız? Ha, parkur yaparak anladım. Şuradan buraya atlayacağız. Adamlar anlamadı muhtemelen. Ben de bulamadım ilkinde. Parkurmuş, şuradan başlıyor. Şöyle ama çok uzak. Atlanıyormuş ya, çok uzak da. Arkadaş a- ya Allah'ım. Şimdi buradan bulmam lazım. Hangi kapıdan geçsem ben bu kapıdan geçeceğim. Yani kaydıraktan ve böyle bir yere geldik. Acaba diğerleri daha mı kolaydı? Kolay, <laughs> kolaymış bu ya. Ha, ne zoru. Ha, bu çok kolay. Şöyle bunlara basmayacağız. Yavaş yürümem güzel olmuş zaten. Hoppala. Aa! Nasıl bir şey lan bu? Ay hızlı mekanizma. Ha, Roblox'ta bir tane hapishane kaçışı vardı ya, onun gibi hızlı yapmaya çalışmışlar. Ama bu daha hızlı. Şoku yaşıyorum, şok yaşıyorum. En zor günü. Abi çok güzel. Yani çok yavaş. Ay çok zor. Çok zor. Ne yavaşı, çok zor. Jasmine. Allah Allah. Evet ya, çok güzel. Ölmemiz çok güzel. Gerçekten yani. Yani gerçekten. Allah Allah. Ölmekten sıkıldım. Sıkıldım. Ha, sabır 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 sabır. Yapacağım, sabır sabır. Ya Allah'ım, sabır sabır. Ha, yapıyoruz. Ha, bu sefer yapıyoruz. Eğer dur dur. Eğer dur. Kanalıma abone olursanız ve like atarsanız bu parkuru yapacağım. Eğer yaparsam katmışsınız anlamına geliyor. Ya katmışsınız ya, adamsınız ya. Kasmışsınız ve oyun bitti. Ya bu kadar mı? Bu kadar mı? Bitti mi? Şu an bir yere geldim. Bitti, oyun bitti. Ya niye oyun bitiyor? Bu ne? Aa. Ay çok tatlı bir kıza dönüştüm ben. Çok tatlı bir kız oldum ben. Ne alaka böyle bir şey? Bunu ben, bu bende de var, evime dekor edebiliyorum. Bu ne lan? İğrenç.
Ya aynı şey çıkıyor olmaz. Allah Allah. Hadi. Hasmin. Güzel bir şey çıksın. Ya yine çıktı. Ya. Ya. Ya bu kız da çıkmasın. Başka bir şey yok galiba. Hah tamam bu olsun. Bak bu güzelmiş. Beğendim. Neyse ama istemiyorum. Arkadaşlar şu kıza kıyamadım. Ee, öpücük atıyorum. Evet arkadaşlar öpücük atıyorum şu an. Ee, evet kızı buraya hapsettim ben de. Bilmiyorum şu an. Evet. O zaman arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar olsun. Kanalıma videoma like atmayı bir de abone olmayı unutmayın. Mutlaka e, yorum yazın çünkü ben e, hepinizin yorumunu okuyorum.
En sevdiğiniz oyun. Şimdi burada kimlerle oynarsınız?
O zaman hoşça